Bir bakış, kalbi mühürleyen kader. Bir ihanet, ruhu parçalayan hançer. Bazı aşklar vardır, ateş gibi başlar ve küle dönüşene dek yanar. Bazı ihanetler zehirli bir fısıltıyla doğar ve mezarın ötesine sürükler. Botan'ın rüzgarında mühürlenen o ilk bakış, Mem ve Zîn'in kaderi yazıldı. Ama ihanetin gölgesi bu aşkı boğdu. Zindanlar Mem'in nefesini yuttu, Zîn'in gözyaşları kalbine kor gibi düştü. Ama aşk toprağa sığmazdı. Mezarlarından yükselen iki servi dallarını gökyüzünde buluşturdu. Bekir'in mezarından filizlenen dikenli ağaç bu buluşmaya bile gölge düşürmeye çalıştı. Gerçek aşk ihaneti küle çevirir, zincirleri un ufak eder ve sonsuzluğa kök salar. Ve bu destan her rüzgarda, her fısıltıda yeniden doğar. Aşkı bilenlerin yüreğinde yankılanarak yaşar.